3 kulombluk yükü sonsuz uzaklıktan A noktasına getirmek için yapılan iş W eşittir Q çarpı VA eksi V sonsuz bağıntısı ile bulunur. Yapılan iş 1,2 kilojül eşittir 1200 jül olduğuna göre A noktasının potansiyeli 1200 eşittir 3 çarpı VA eksi 0'dan VA eşittir 400 volt olarak bulunur. 3 kulombluk yükü sonsuz uzaklıktan B noktasına getirmek için yapılan iş eksi 0,9 kilojül eşittir eksi 900 jül olup B noktasının potansiyeli eksi 900 eşittir 3 çarpı VB eksi 0'dan VB eşittir eksi 300 volt olarak bulunur. VA eksi VB işlemi ile A ve B noktaları arasındaki potansiyel fark 400 eksi eksi 300 eşittir 700 volt olarak bulunur.